Selam aleyküm.
Selamun aleyküm Türkiye.
Eyvallah. Endişelendiğim tek şey buralardan vahşi bir hayvanın çıkması ya da yukarıdan başıma bir kaya düşmesi. Abi Hürmüz Adası'nı bitirdik. Şimdi önümde iki seçenek var. Ya geri Bandar Abbas'a döneceğim ya da Keşm Adası'na döneceğim. Bandar Abbas'ı zaten gördüm. İçimden bir his Keş Adası'na git diyor. Bakalım. Turistlere iki yüz tümen, İranlılara yüz tümen. Yani turistlere dört dolar, İranlılara iki dolar. Şimdi binip Keşm Adası'na doğru yola çıkacağım. Abi Keşm Adası beni gerçekten çok şaşırttı. Yani ada ada değil, sanki İran'da bir şehir gibi. Arkadaşlar burada taksiler çok ucuz. on dakikalık bir taksi yolculuğunu yarım dolara yapıyorum. Abi yine çadır kuracak çok güzel bir sahil buldum. Burada çadır kurmak için özel yapılmış platformlar var. Bunlardan birine geçip çadırımı kuracağım. Aynen şunun gibi. Arkadaşlar herkese günaydın. Saat yedi. Uyanma vakti. Bugün çadırımızın çok güzel bir manzarası var. Abi İran'ın bu olayını çok seviyorum ya. Bütün şehirlerinde insanların böyle kamp kuracağı platformlar yapmışlar parklarda. E tabii ki bize de bu güzel yerlerde gelip çadır kurmak kalıyor. Abi bir sahile de bakalım. Şu anda Kasım ayındayız. Ama burası nereden baksanız otuz beş derece. Umarım eşyalarımı çalmazlar. Abi bir şey dikkatimi çekti. Ben normalde yüzme bilmem. Ama buradaki su o kadar tuzlu ki gayet de güzel yüzüyorum. Su tuzlu olduğu için kaldırma kuvveti daha yüksek oluyor. Şimdi de Yıldızlar Vadisi'ne geldik. Buraları tamamıyla kendiliğinden oluşmuş doğal bir yapı. Sizleri görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Şimdi de Karbas Kalesi'ne geldik. Bu kale bir dağın içine oyulmuş gizemli bir kale. Eskiden bu kalenin deniz sularının altında olduğu bile düşünülüyor. Yani o kadar eskiye dayanıyor. Abi şeker gibi ya. Sağ olsun beni otostopla götürüyor.
پرتغال، پرتغال، لیسبون، لیسبون مال اروپی. اوکی اوکی.
Abi bu neymiş ya?
یه نگاه کن. بیا بیا. یه نگاه کن.
Ha. Burası mevzimiş.
آی تریام پرتغال، لیسبون.
Silah mev mevzisi.
یه اصلی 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 میدونی عرب میگه اصل، یعنی چه بگم تو، یعنی ارگانیک. در نیمه شب چه قصه اون تگو، حالا گی دروغ منم گفته حرام، قسم و قولت همه زن ازی.
Abi şeker gibi adam ya.
در نیمه شب چه قصه اون تگو، حالا گی دروغ منم گفته حرام. اینجا نگاه کن. وسایل
Hı? He.
آه.
Çan.
برو.
یه دیدگان نه نگاه کن.
He, abi ne güzel bir görüntü var.
آه. خیلی.
Abi şimdi daha da yukarıya çıkalım. Bakalım ne var. Abi şurayı kapatmışlar. Herhalde çökme riskinden dolayı. Şimdi devam edelim. Abi böyle mağara gibi bir yer var. Ha, yarasa. Abi yol burada ikiye ayrılıyor. Buradan bir bakalım. Burada duvarlarda belli başlı oymalar var. Abi şimdi Keşm Adası'ndaki Portekiz Kalesi'ndeyiz. Kaleden geriye pek bir şey kalmamış. Bakalım. Şurada cam fanuslar içinde tekerlekler var. Toplar var. Şöyle bir kalenin içinden geçiyoruz. İçeri geçtiğimiz zaman kaleden geriye pek bir şey kalmadığını görüyoruz.
Abi boşuna mı geldim ya? Yıkık dökük bir kale. Bir de cıbıldak bir adam var. Evet. Böyle. Abi şurada da eski bir tane top var. Bir tane de şurada var. Abi bu kaleye girişte elli tümen alıyorlar. Yani bir dolar. Turistlerden bir dolar, İran halkından çeyrek dolar. Abi şimdi de Almas Mal alışveriş merkezine geldik. İnanmıyorum, güvenlik yok. Şaşırtıcı. İlginç. Abi bu alışveriş merkezi beni bayağı bir şaşırttı. İran'ın normal bir adasında böyle bir alışveriş merkezinin bulunması İlginç. Sağ olsun.
ایرانی ایرانی بچناگه عکس مدگانه کاندر ظالمه.
He? Abi şu anda bir arabanın içindeyiz. Abi sağ olsun bizi aldı.
حال مادر
Bizi gideceğimiz yere kadar bırakacak. Teyze sen de bir şey söylemek ister misin?
چرا گفتن مسلم؟
Selam aleyküm Türkiye.
سلام علیکم ترکی. <laughs>
Eyvallah. Şimdi de Keşm Adası'ndaki Çaku Kanyonu'na geldik. Bu kanyon tamamıyla doğal yollardan oluşmuş. Ben buranın çekimlerini yaparken siz de görüntülerin tadını çıkarın.
Ne brini, imaš kod mene.
Mustafa, which part?
Ne znam šta je bilo, bilo mi je uključeno nešto crveno. Ja ne mogu nikad to je bilo. Nisam mogla da nađem gde je.
E, ajmo malo da uđemo u ovaj kanjon pa ćemo se vratiti.
حالا می‌خوای وایسی ازتون عکس بگیرم؟
بریم یه جای خلوت که پشتمون کسی نباشه.
بنده خدا رد شده.
Arkadaşlar kanyonun sonuna geldik. Burası kanyonun kapatılmış olan yeriydi. Yine merakıma yenik düştüm ve kapatılan yere gizlice girdim. Şu anda kimsenin benden haberi yok. Benim de burada kimseden haberim yok. Buradan gidebildiğim kadar gideceğim. Sonunu çok merak ediyorum.
Kanyon gittikçe gidiyor. Ne kadar korkmam desem de şu anda biraz korkuyorum. Endişelendiğim tek şey yukarıdan bir kayanın düşmesi ya da buralardan vahşi bir hayvanın çıkması. Ben buraya kadar geldim ve bundan sonrasını artık devam etmeyeceğim. Buradan geri döneceğim. Ve Geylani buradaki en güzel görüntüyü alır. Şimdi buradan geldiğimiz yoldan geri dönelim. Şu insanların bulunduğu yer kanyonun sonuydu. Ben oradan atlayıp buraya indim. İranlı bir abi bizi gezdiriyor ve şu anda da bir deryanın üzerinden geçiyoruz. Arkadaşlar o kadar düz ki şaşırdım. Abi şu anda İran'ın jungle ormanlarındayız. İranlı abimiz sağ olsun bizi buraya getirdi. Size biraz gemileri göstereyim. Gemiler nasıl yapılır? Abi şu boşluk olan yere köprü koyuyorlarmış. Tersanenin sahilini görünce beni bir gülme aldı. Burada denizin gelgitleri o kadar fazla ki gördüğünüz gibi gemi orada yamuk kalmış. Sabahleyin sular tekrar geldiği zaman ise gemi tekrar suyun üzerine çıkıyor. Şurada da iki tane gemi daha yandırmış. İlginç. Şurada da birkaç tane gemi yandırmış. Abi gemilere bak. Bir sürü gemi yapılıyor.
Abi nereden baksanız bir kilometre kadar çekilmiş. Hatta bir kilometreden de fazla.